Merhaba arkadaşlar, ben UnnamedReisS Erdem. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yeni serimiz olan tadımlık oyunlara başlayacağız. E, tadımlık oyunlar ne derseniz, şu karantina günlerinde, ya karantina günleri için özel değil de devam ettireceğim seriyi. Şu karantina günlerinde en azından insanlar birazcık vakit geçirsin, birkaç gün idare edecek oyunlar buldum. Şu anlık elimde üç tane oyun var. Bu oyunların yapımcıları hepsi aynı. Ve bu oyunların bir özelliği var. Mesela birisi on iki saatte, biri bir saatte, birisi de yarım saatte yapıldı.
Vay canına!
Bu on iki saatte yapılan oyun. Yani güzel. Oyun falan güzel fakat, e, şöyle bir sıkıntısı var. Oyunda gelişmek zor. Cidden zor yani. Fakat yani güçlendirmeye gerek duymayan bir oyun bence. Güçlendirme olmasa bile oynanabilecek bir oyun. Yalnız şu hala kırmızı harici şeylerin ne işe yaradığını anlamış değilim. Şunların falan. Oyunu birazcık oynadım. Yani zevkli. Fakat birkaç tane aklımda kalan soru var. Bazı işe yaramayan şeyler var. Bir de gidilmeyen bir yer var neredeyse. Çok zor gitmesi. Hatta gidelim. Kara delik, işte bunlara girmeyin. Kara deliklere girince yok oluyorsunuz. Heh, hemen ba-, oynaya basalım. Nerede o? Aa, şundan mantığını hala anlayamadım. Buraya gönderiyor. Buradan da ne olduğunu hiç anlamadım yani. Bunun sonuna gidemedim ben. Çok zor gitmesi. Deneyelim bakalım. Hop. Kaybettik. Yine şöyle. Yani bunu bitirebilen varsa cidden Discord'dan S S atsın. Çok merak ettim ne olduğunu. Ah. Neyse. Hemen sıradaki oyuna geçelim. Oyunlar. Şimdi evet, sıradaki oyunumuz Fart Rocket. Bu oyunda bir saatte yapılan diye hatırlıyorum ki öyle galiba. Aynen öyle. Bu oyunda Flappy Bird'ün bir değişik versiyonu gibi fakat güzel yani. Zorluğu falan da var. Ayarlardan bu arada grafikleri grafikler sıkıntılı ya. Zaten pek fazla fark yok grafiklerde. Bir de anlamadığım şey, menüde oyunu durdurabiliyorsun abi. Bir saatte yapılan oyunun hayrı yokmuş demek ki. Neyse. Oyun Flappy Bird'ün daha kolay ve daha güzel hali gibi yani. Oyunda farklı roketler falan da alabiliyorsunuz. Mesela elli puan yapınca, yüz puan yapınca, ee, yüz altın toplayınca ve benzeri. Yani vakit geçirmek için güzel şu günlerde. Birkaç gün idare edebilir yani bu oyunlar. Şimdi oynanışa geçelim.
Evet, sıradaki oyunumuz Bad Game. Benim de zaten oynadığım bir oyun. Buradan belli oluyordur. Oyun zevkli, gelişmesi kolay ve saran bir oyun. Bu arada e, oyuna ilk başladığınızda bu kadar güçlendirme olmuyor. Bir de nerede o? Heh, şu kırmızı şeyler sizi öldürüyor. Bir de oyun ilk başladığında çoğunlukla lava ölüyorsunuz yani şey bulamadığınızdan. Tutunacak bir yer bulamadığınızdan. Ama e, oyun yarım saat yapılmış bir oyuna göre çok zevkli ve saran bir oyun. Oyunda birkaç tane sizi öldürebilen bir tane şey var. Ya fix bir tane güçlendirme var. Onu aldıktan sonra sizi bir tek şey öldürebiliyor. Canınızı götürebiliyor yani blok. Ona zaten birazdan gelirim. Oraya doğru. Gelemedik abi. Şaka gibi. E, bu oyun yapımcısı bir oyun üstünde daha çalışıyor. Steam'de şu anda istek listesine ekleyebilirsiniz. Chaos adında. Şu anda oyunla bayağı uğraşıyor. Normalde pek fazla uğraşmaz diye düşünüyordum ben. Çünkü ee, üç D oyunu ilk defa yaptığı için çok fazla modelleme yapmasını falan da bilmiyor. Ama oyun istek listesinde şey ee, en iyi ilk elli listesine girince mecbur yapacak bir şey yok artık. Yani geri dönüşü falan yok diyor. Yapacak bir şey yok artık. Mecbur yapacak oyunu zaten istek listesine eklerseniz ilk kırka kadar sokarsanız daha iyi olur. Daha iyi yapar yani oyunu. Oyuna şu anda e, yeni düşmanlar ve benzeri eklemekle uğraşıyor. Ben de şu anda istek listeme ekledim, yani çıkınca oynamayı düşünüyorum. Siz de istek listenize ekleyebilirsiniz. Yani oyun çıkınca sizi ilave eder. Çünkü multiplayer falan filan da olacak. Hikaye modu olacak. Neyse, e, ben de bu videonun sonuna geleyim artık. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selametle kalın. Bay bay.